Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve beklediğiniz video geldi. Bugün bu çekiliş videosu olacak. Yani istediğiniz bir 1325 RP değerinde olan kostümü size hediye edeceğim. Tabii ki bunun şartları var. İlk şartımız kanala abone olmak, son 3 videomu beğenip yorum yapıp paylaşmak ve bu videonun altına abone oldum ve istediğiniz kostümü yazmak. Bunları sabitli yoruma da ekleyeceğim, unutmamanız açısından. Ve şimdi bu videoda da Cadılar Meclisi Morgana'yı açacağız. Hemen geçiyorum. Şuradan teklifler kısmındaki paketten açacağım Morgana'yı. Çünkü paketin içerisinde çok güzel bir emoji var. Morgana'nın çerçevesi ve pozu var. Hemen bunu açıyoruz. Hadi bakalım. Oldukça güzel bir kostüm daha. Evet, harika. Bu kostümden çok böyle Lady Gaga vibe alıyorum. Aynı zamanda pozu da geldi. Pozunu da kullanıyoruz ve emoji çerçeve geldi. Onaylıyoruz. Şimdi emojilerden şuradan geliyoruz. Hemen geldim. Oyuncu ambleme yeni bir amblem geldi. Etkinlikten bunu kullanalım. Oyun içi kişiselleştirmeden bunu kullanacağım. Bunu da hangisiyle değiştirelim? Şununla değiştirelim. Sonra vitrin kısmında da bir şey yok. Galeri diyor. Sanırım Morgana'nın kostümde, pardon, Cadılar Meclisi'ni tamamladığım için gelmiş bu. Şimdi hemen oyuna geçeceğiz ve kostümü deneyeceğiz beraber. Oyuna çağırıyorlar ama aslında dereceli de oynayabiliriz. Hemen bir support geçelim. Umarım verir. ADC'yi sona alalım. Zaten %100 gelme şansı var şu anda. Hemen başlayalım oyuna. Chat'i kapatmadım. Umarım yine küfürler yağmaz. Sıkıntı oluyor küfürler. Arkadaşlar çekilişe katılmayı lütfen unutmayın. Çekilişin süresi 2 hafta olacak. Bakalım kime çıkacak çekiliş. Çekilişin sonuçlarını da yine bir videoyla duyuracağım. Morgana seçiyorum. Morgana'nın rün ayarlarını yapalım bu arada. Şu yeni gelen rün sihirli yıldızmış adı. Bunu alacağız ama önce Yuumi'yi banlayalım. Viego da banlansın.
Hadi bakalım. Banlayın Viego'yu arkadaşlar lütfen. <laughs> Viego çok güçlü ama inatla Viego'yu banlamadılar. Bakalım ne olacak. Karşı taraf banlamıştır muhtemelen. Evet, banlamışlar. Bakalım şuradan da bir takviye basalım. Ne basalım? Mavi öz takviyesi. Benim bir totemim var. Zafer takviyesi bastığım zaman kaybediyoruz ve hadi basalım. Totemim doğru mu değil mi beraber görürüz. Şimdi buradan birincinin, şöyle şunu da aşağı çekelim. Birincinin dizilimini alıyorum. Evet. Morgana'yı aldık. Karşımızda Kennen, Twisted Fate. Evet, gayet güzel bir pick oldu. Çünkü karşıdaki şampiyonlarda bayağı bir CC var. Ve Morgana'nın Q'suyla da rakibi tutabiliriz. Master'ı tutarsam gayet güzel olur. Takımımızın pickleri bu şekilde. Mordekaiser var bizde, Lee Sin var, Jhin, Katarina. Gayet güzel oldu. Katarina'yı CC'lerden gayet güzel bir şekilde koruyabilirim kalkanımla. Evet, Kata'nın karşısında Kennen var. Mordekaiser'ın karşısında Darius var ve bizim karşımızda da Support Veigar var. Güzel bir seçim oldu. Aslında bu arada elmastan zümrüte düştüm. O kadar çok kaybettim ki yani inanılmazdı. Ve video çekerken ben böyle odaklanamıyorum ama elimden geldiğince bu videoda odaklanmaya çalışacağım. Platinler gelmiş, zümrütler gelmiş. Elmas yok şu anda takımda. Yani elmas eloda hala totem atmayı bilmeyen insanlar var. Bilmiyorum yani elmas yine kötü bence. <laughs> Kendim çok iyi oynadım. İddia etmiyorum, yanlış anlaşılmasın ama gerçekten insanı bu durum oyundan soğutuyor. Çoğu kişiyle konuştuğum zaman oyunu bıraktığını veya oyuna ara verdiğini söylüyor. Şimdi W ile başlayacağım dürtmek açısından. Aslında totem olarak kırmızı toteme geçmem gerekiyordu ama bununla başladık. Sorun yok. Ben şöyle bir nehire görüş atacağım aslında. Şuraya görüşümü atayım. Bizim takımdan da totemler geldi. Kennen'ı gördük. Darius'u da gördük. Darius aşağıda çalıda saklanıyormuş. Ve bizim rakip, evet bizim rakip de ortaya çıktı.
Şöyle bir dürteceğim onları. W'su çok güzel <laughs> Morgana'nın. Bazen böyle yeni kostüm aldığımda kostümün efektlerine odaklanmaktan yani oyuna odaklanamıyorum. Böyle bakıyorum. Aşırı güzel bu arada kostüm. Ben sesini kıstım. Sesini açabilirim aslında ama benim sesim az geliyormuş. O yüzden de hani şampiyonun sesini veya efektlerin sesini duymuyorsunuz. Şöyle geri çıkma açısından yedim o skill'i de bilerek bu arada. Çünkü zaten rakip de geri duruyor. Yani bir şey yapabileceği yok. Hemen şuradan şöyle dürtelim. Tutuşturum var. Tutuşturu kullanarak alabiliriz kill'imizi. Ama Jhin'i de korumam gerekiyor. Bir yandan hemen şuradan sıçrayla Veigar'ı alacaktım ki. Aha, öldüm. Alamadım ya. Evet. Öldü o. Aslında ilk olarak ben şöyle bir çizmeyle başlayayım. Çünkü zaten supportum ve duvak alacağım. Jhin için de takım için de gayet gerekli bir item olacak. Katarina'nın canı midde az bu arada. Şöyle de bakabiliriz. Lee Sin ona doğru gidiyor. Hemen izleyelim şuradan. Evet, Cannon'a çıkaracaklardır diye düşünüyorum. Veigar burada. Q'm gitmedi. Çok rezil bir Q'ydu. Bu arada kalkanı da aşırı iyi kostümün. Çok beğendim. Efsanevi bir kostüm olduğu için zaten efsanevi kostümlerin geneli iyi oluyor. Şöyle yavaştan rakibi tutuyorum. Aslında minyonları almak istemiyorum. Çok fazla hasar yedim. Şöyle dürteceğim yine rakibi. Jhin'i yalnız bırakmak istemiyorum. O yüzden birazcık daha burada kalacağım ve manamı daha dengeli kullanmaya çalışacağım. Dürtmekten vazgeçtim. Aslında Veigar'ın da manası yokken şöyle tutarsak kesebiliriz diye düşünüyorum. Boşa gitti Q'm ya. Çok yani otomatik atmam sıkıntı oldu. Otomatik atmayacaktım aslında, bir anda refleks olarak otomatik bastım skill'e. Veigar'ı durdurmaya çalışıyorum. Katarina buraya geliyor çünkü. Yine bir küfür. Yine bir küfür. Maalesef ki. Hiç sevmiyorum küfürü de. Şöyle bir plate alıp çıkarız diye düşünüyorum. Yine de manamın olmadığı bilgisini verdim. Bakalım durumlara ne var durumlarda? 2-2 Mordekaiser var. 0-0 1 Jhin.
Ben bir kill almışım. Umarım Jhin ölmez. Lee Sin ve Katarina'da henüz bir ölüm şey yok. Darius iki kere ölmüş. Karşıda Vayne ve Kennen iyi durumdalar. Evet, ilerliyoruz. Ultim geldi. Şöyle bu arkadaşlar çok iyi oynamıyorlar zaten. Ama ben şöyle bir çıkayım. Evet. Jhin, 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 Jhin ne yapıyorsun Jhin? Of. Tamam, 2'de 2 yaptı. Sorun değil. Word'tü. Gayet güzel. 2-0 oldu. Jhin'imiz öne geçti. Vayne'in önüne geçmiş bulunmakta. Mordekaiser'la Darius yukarıda bir fight yapıyor. Evet, Mordekaiser Darius'u aldı. Alamadı. Kennen geldi. Maalesef Mordekaiser öldü. Ben geldim buraya şimdi. Şurada Vayne eşyayı aldı ve kullandı. Hemen bakayım. Okey. Duvar bir seçeyim. Umarım burada görüş yoktur. Ben burada item seçerken seçemiyorum. 6 dakika olmamış. Ejder çıkıyor. Ejder'e gitmemiz lazım ki ben burada çok kötü hata yaptım. Ve gidemiyorum maalesef. Şu chat'i kapatayım ben bir saniye. Chat buradan kapanıyorsa küfür görmek istemiyorum çünkü. Hemen bir bulayım. Şurada mıydı ya chat? Mini harita. Duyurular, düğme bilmem ne. Sanki var gibiydi. Neyse. Susturacağım artık. Kim küfür etmişti? Katarina ile Mordekaiser. Susturdum onları. Umarım yetişir. Ben niye hareket edemedim? <laughs> Bana bir şey geldi orada. <laughs> Hareket edemedim. Bu arada bu videonun bir sponsoru var arkadaşlar. Çekiliş için değil ama Morgana kostümü için sponsor olan arkadaşım Görkem'e teşekkür ederim. Kendisi bu kostümü almamda destek oldu. Şimdi devam ediyoruz bu arada.
Sabitli yorumdaki hash Wild Rift sunucusuna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Beraber orada eğlenebiliriz. Hemen Jhin'i şöyle koruduk. Çıkması gerekiyor. O canı yemesi gerekiyor. Ultim yok. Şöyle bir Q tutturduk Veigar'a. Veigar'ı kestik. Ultim birazdan geliyordu ki Vayne beni kesti. Jhin'in hiçbir şey yok aslında, çıkması gerekiyor. Bakayım şu anda hayalet ve sıçrası da yok. O yüzden gitmesi daha iyi olur diye düşünüyorum. O Vayne onu orada keser ki kesti. Evet. Şu anda itemlar bu şekilde. Mordekaiser AP kasıyor. Jhin ilk olarak tahsildar almış. Karşı Vayne bayağı bir kasılmış. Ne ara bu kadar kasıldı bilmiyorum. Bu bizim için sıkıntı olacaktır. Ben şöyle bir ilerleyeceğim. Hemen şuraya bir totemimi de attım. Şuradan Q tutturmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince hemen şöyle kestik mi? Evet, kestik. Ölmedim. Hemen bir base atacağım. Aslında Katarina'nın almasını istiyordum ama umarım yakalanmayız. Hadi bakalım. Hop, gittik. Luden'in feryadını aldık arkadaşlar. Mana duvağı alacağım. Bundan sonrasında evet, mana duvağını da aldım. Jhin'i korumak adına. Jhin yine, Jhin az önce ölmüş değil mi? Evet, Vayne kesmişti onu. Şuradan şöyle bir midi ittirelim. Neyse ki yani Katarina'nın açığını kapatabilecek duruma geldim. Bu gayet güzel. Hemen şuradan Darius'u birazcık dürtelim. Maske alacağım. Maskeyle de yakacağım onları. Hemen ilerlemeye devam ediyorum. Jhin'e destek olacağım aslında. Şurayı ittirdikten sonrasında Katarina da gelirse harika olur. Şimdi Jhin'e doğru ilerliyorum ve şuradaki adını unuttum. Neydi bu? Tohumu kırdım. Şöyle bir kalkan atalım çünkü rakipler de bilmiyoruz. Evet, buradaymış. Çok kötü oldu bu. Çok kötü girdim. Çok kötü girdim. Benim hatamdı. Yani Lee Sin'le Katarina da gelmiyor. Ben anlamadım bu takımı. Dereceli de tilt olmaya devam yani. Hadi bakalım. Tekrar elmas olabilecek miyiz? Birazcık da ara <laughs> vermek istiyorum oyuna aslında. Bazen o kadar çok bunalıyorum ki. İyi oynuyorsun mesela, kaybediyorsun. Yani çok yorucu, mental olarak insanı yoran bir şey. Şöyle bir yine ben bir ulti açmak istiyordum. Hayır. Ya Jhin peşimden gelse aslında düz vuruş atsa keseceğiz yani. Neden gelmiyor anlamıyorum.
Bak, düz vuruşla kesti işte, ben ölmeyeceğim. Ben çok fazla öldüm. 7 kere öldüm şu anda. Ama yine de Katarina'dan iyi durumdayım. Karşıdaki Canon 8K oldu. O birazcık sıkıntı olacak. Master'da kasılmış, 8K olmuş. Bizim Lee Sin'e diff atmış. Vayne çok sıkıntı. İşte Vayne yani kasıldığı zaman biliyorsunuz ki penta atıyor ve oyunu bitiriyor. Master var karşıda. Yani sağlam şampiyonlar var. Maçı taşıyabilme potansiyeli olan. Ve ejder çıktı. Bu ejder çok önemli bizim için. Eğer biz bunu alamazsak zaten oyun biter. Darius geldi. Şöyle bir rakibi oyalamaya çalışacağım. Umarım almıştır. Evet, almış, süper. Duvak sayesinde <laughs> kendime kalkan attım. Lee Sin'e duvak attım. Ejderi aldık. İkimiz öldük. Neyse, sorun yok. Keş sürüsü. <laughs> Keş sürüsü ne ya? <laughs> Tamam, sen de küfür ediyorsun. Sen de moteyi hak ettin. Seni de susturduk. Susturmadığım bir Jhin kaldı. Jhin de yabancı mı? Ama 34 yazıyor. Kesin <laughs> İstanbul'un plakasıdır bu. Hemen Jhin'e yardıma gidiyorum. Jhin arkadaşım, lütfen o canlı orada bekleme. Bekleme o canlı orada, sen beklersen ölürsün. Tamam mı? Mordekaiser'ı koruyacağım galiba. Birazcık da ona takılalım. Bana mı alacaksın sen bunu? Ya, aa, bende kalmış. Neyse, buradan devam ediyoruz. Aslında buradan bir baron alabilirsek, konuşamadım, çok iyi olur. Akrep çıkmış mı? Çıkmış. Akrebi alalım. Evet, akrebi aldık. İlerliyoruz. Mordekaiser'ı koruyacağım. Şöyle, ah, hayır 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 hayır. Korudum onu gibi. Lee Sin orada. Ya inanamıyorum gerçekten ya. Lee Sin ultin var, her şeyin var ama yok yani. Ve Mordekaiser kasılmıştı. Bu takımdan olmayacak. Belli. Biraz can çekişeceğiz. Yani takım için bir şeyler yapayım diye ölüyorum sürekli ve izliyorlar, gelmiyorlar. Lee Sin şu an aşağıda minyon itiyor mesela. Master birazdan ona gelecek. Burada Darius ve Kennen'ın kuleyi aldığını görüyoruz. Doğdum şu anda. Vayne'e gidip Vayne'i kesmemiz gerekiyor. Şimdi Jhin büyük ihtimal buradan ulti açar. Gidip düz vuruş atmayı akıl edemez.
Evet, Vayne kaçıyor. Şu yavaşlatan item'ı almam gerekiyor artık. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Gelmiyorlar da. Ya of. Gerçekten of yani. Şu item birazdan gelecek. Bunu aldıktan sonra neydi? Real miydi bunun adı? Riley'nin kristali. Onu alacağım. Tamam. Bunu verdim ön sipariş. Ya Jhin, neden düz vuruş atmıyorsun mesela? Bunu bir açıkla bana. Neyse, Mordekaiser Vayne'i kesmiş ve geri dönüyor. Kennen ona yetişemez. Şu Baron'u bir kontrol etmemiz gerekiyor. Lee Sin de hayatta ama gelmeyecektir büyük ihtimalle. Tamam, Master da aşağıda, adamların Baron'da olması mümkün değil. Supportluk görevlerimizi yapalım. Totemlerimizi kıralım. Orada bir tane totem görüyorum ama oraya doğru gitmeyeceğim. Jhin'i koruyacağım. Koruduğum halde de yine ölecektir muhtemelen. Master'ı hala göremiyorum. Şu çalıyı W ile kontrol edeceğim. Master yukarıya doğru gitti. Daha da ilerlemememiz gerekiyor. Aşağıda Darius'u görüyoruz. Darius'u bir keselim. Arkadan da Vayne gelecek. Vayne sıkıntı olacak aslında. Vayne'in buraya gelmemesi gerekiyor. Vayne'i tutalım. Şöyle. Evet, Vayne ilerliyor. Oradan Katarina Vayne'i aldı. Beni de aldı. Neyse, Mordekaiser oradan Veigar'ı çıkaracaktır. Çıkardı. Kennen geldi. Kennen'ı alabilir mi bilmiyorum. Göreceğiz artık. Evet, gayet güzel bir şekilde Kennen'ı da kesiyor. Kennen kaçmayı başardı. Aşağıda bir Master gördük. Baron yapılması gerekiyor şu anda takımın. Jhin'in yukarıya gitmesi gerekiyor geçitle. Baron yapılırsa gayet iyi olacaktır. Çünkü Master ve Veigar yok. Hadi artık şu barona gidin lütfen. Yalvarıyorum. Jhin aşağıda sanırım ejderi almayı tercih edecek gibi dursa da tamam, yukarıya doğru gidiyor. Artık geldik. Mordekaiser sen de base atma. Şu barona yok abi yok. Bak şimdi ne olacak ben size söyleyeyim mi? Bu arkadaşlar Master doğduktan sonra barona girecekler ve ölecekler. Yani bu elo öyle bir elo. Darius'u tuttuk. Düz vuruş at artık. At artık şu düz vuruşunu. Tamam, gayet güzel çıkardık. Şu barona artık girecek misiniz arkadaşlar? Vayne de aşağıda, hadi ya. İnatla girmiyorlar, inatla şu barona. Ya yukarıda da Lee Sin öldü. Gidiyorum. Hiçbir şey yapamayız yani. Vayne aşağıda kuleyi açıyor. Yok, gidiyorum ben. Mordekaiser da ejderi çaldırır zaten. Çok iyi yani. Çok iyi. İnanılmaz.
Neyse. Umarım ejderi çaldırmazsın. Mordekaiser Makata da gerizekalı gibi barona öldü. Ya şu kelimeyi söylemek istemiyorum ama inatla söyletiyorlar arkadaşım. Yani gerçekten şuradan Morde'ye bir yardım. Hadi. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. 16 dakika oldu. 17 dakika olacak. Bu kadar şaşkın olunmaz yani. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. 2 tane inhibitör kaybettik. Gold diff'i de 7K'ya çıkardık. Harika. Vayne'i de öne geçirdik. Yani karşı takıma oyunu verebilmek için elimizden geleni yaptık. Ben burada kostüm tanıtım videosu çekmek istiyordum da birazcık tilt olma videosu oldu. Katarina'ya bak, otomatik skill atıyor. Ya otomatik ulti atıyor. Şimdi bir şey demek istemiyorum. Burada da hadi bakalım, hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Bitti ya. İnanılmaz. Neyse, sorun değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada Morgana kostümüne bayıldım. Harika bir kostüm, almayı düşünenler kesinlikle alabilirler. Tavsiye ediyorum. Nox Wild Rift sunucusunda da turnuvalarımıza devam ediyoruz. Turnuva videomuzu yayınladım. Yine turnuva videomuzu da izleyebilirsiniz. Sizler de turnuvalara dahil olabilirsiniz. Ve çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişin gereken kurallarını size açıklamada ya da yorumda, sabitli yorumda yazarım muhtemelen. Yoruma yazacağım. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yazdığınız yorumda abone oldum yazıp daha sonrasında da istediğiniz kostümü yazmayı unutmayın. İyi şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşürüz.